Merhaba arkadaşlar. Bugün Redstone'un 3. bölümündeyiz. Bugün zıp zıp diyorum ben. Bir de bir tür tuzak neydi? İşte yanıp sönen disko ışığı yapacağız. Hemen başlayayım. Hiç lafı uzatmadan. Şöyle kısa bir şey yapacağım. Başlayayım. İşte böyle kafadan atıyorum. Siz belki bunu geliştirirsiniz. Bilmiyorum. Küçük olan şöyle, şöyle, böyle ve şöyle böyle olacak. Yandaşlar. <laughs> Sonra arkadaşlar şu aşağı yapayım da siz üstte yaparsınız. Şöyle yürü. Böyle böyle kızı taşları döşüyoruz. Yaptık. Böyle koyup kırıyoruz. Böyle bir şey oluyor. Sonra bunları böyle koyalım. Evet. Koyduk. Getiriyoruz. Getirmeden önce şuraya böyle yapıyoruz. Böyle yaptık. Böylece yanıp sönen disko ışığı yapmış olduk. Basit. Şimdiki sıradaki şey de çok kolay. Bunu alıyoruz, bunu alıyoruz. Bir de bunu, bir de şunu. Böyle koyuyoruz. Etrafında TNT'ler. Tamam. Şöyle gördüğünüz gibi böyle yapıyoruz. Disko ışığımız da yanıyor. Uzaktan bakınca hiç yanmıyor gibi ama neden bilmiyorum. Buraya geçiyoruz. F1. Şimdi uçuyoruz. Evet, bu kadar basit arkadaşlar. Bir de başka bir şey yok. Herkese görüşmek üzere. Abone ve like atmayı unutmayın. Bye.